Güzel bir soru daha var. Güzel bir soru dememin sebebi bu yine ortak sorulardan bir tanesi. Ama burada söyleyeceğim şey de bence tek gerçek. Soru şöyle: ben insanları kaybetmekten korkuyorum. Yalnız değilim ama yalnız hissediyorum. Böyle olmasını istemiyorum. İyi bir insan olmaya çalıştıkça insanlar beni kötü olmaya sürükleyecek hareketler yapıyor. Herkese gereğinden fazla değer veriyorum. Fakat çeyreğini bile karşılık olarak alamıyorum. Değişebilir miyim? Nasıl değişeceğim? İnsanlar ne zaman beni kırmaktan korkacak? Bu cümlelerin içerisinde o kadar çok birbiriyle çelişen şey var ki. Hemen başlayalım. Herkese gereğinden fazla değer veriyorum fakat çeyreğini bile karşılık olarak alamıyorum. Yani sen karşılık almak için mi insanlara değer veriyorsun? Karşılığını almak için mi insanlar için bir şeyler yapıyorsun? Sürekli olarak onlara bir şey verdiğin ve karşılığında bir alışveriş mi yaşıyorsun ilişkilerinde? Birinci soru. Bunu bir düşün. Ve insanlar zaman beni kırmaktan korkacak. Sen ne zaman insanları kırma korkundan vazgeçeceksin diye sorayım ben de sana. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Günün sonunda bütün bu cümleleri okuduğumda ve on binlerce insanla çalışmış birisi olarak bunu sana çok net söyleyebilirim. Buradaki asıl problem senin sevgi olan açlığın, senin özgüven eksikliğin, senin başka insanların ilgisini çekmek için kendinden vazgeçişin. Yani şöyle söyleyeyim, açayım bunun altını. Sen insanları tatmin etmeye, memnun etmeye, onların istediği insan olmaya çalışıyorsun ve kendinden bu kadar çok verdiğin için de belki onların gayri ihtiyari, hiç farkında bile olmadan verdikleri bir tepkiyi hop kişisel algılayıp hop kendi üzerine alıp yerle bir ediyor olabilirsin kendine. Ama bu bizim büyük bir çoğunluk için sorunumuz zaten. İlgi arsızlığımızın yüzünden, sevgi açlığımız yüzünden ve özellikle de hep karşımızdaki insanın olmasını istediği insan olmaya çalışarak, olmamızı istediği insan olmaya çalışarak yaşadığımız için bunları hissediyoruz. Ben sana söyleyeyim, her ne yaşıyorsan sorumlusu sensin, senden başlıyor. Mesela en baş şey demişsin, insanları kaybetmekten korkuyorum. Yani seninle iletişim kurmamalarından. Onlar seni kaybetmekten korkuyor mu? Sen değersiz bir insan mısın ki insanlar seni kaybetsinler? Sen gerçek değil misin ki insanlar seninle olmaktan keyif almasınlar? Neden kaybetmekten korkan sensin? Bu bana şunu gösteriyor, ben kendimi değersiz hissediyorum. Çünkü daha önceki birçok videoda da işlediğimiz gibi biz büyürken de kendimizi değersiz hissederek büyüyoruz. Bu da sürekli olarak bizde çevremizin hep bize doğruları, böyle olmalısın, öyle yapmalısın, bunu yapmıyorsan öyle değil, bu da, hep biz başka insanların istediği, olmamızı istediği gibi yaşamaya çalıştığımız için de kendimiz olamıyoruz. Senin bütün sorun aslında burada. Ve insanlara kızmak aslında kendime kızgınlığımı yansıtmam. Kızdığın kişi kendinsin. Sen kendine kızıyorsun şu anda. O yüzden ne olur bir dur ve insanların tavırlarını, insanların eleştirilerini, insanların yaklaşımlarını hesaba katmadan önce gerçekten kendine dürüst cevap ver. Sen insanlara yüreğini gerçekten açıyor musun? Sen insanları olduğu gibi kabul ediyor musun? Günlük hayatta yaşadığımız, dışarıdaki insanlardan gördüğümüz Her şey ama her şey benden başlıyor, benden doğuyor. Bu yolların hepsini yürüdüm. Bu süreçlerin hepsini yaşadım. Bugün şunu görüyorum sadece. Çevremdeki insanlardan tut da çevremde olan insanların tavırlarına kadar her şey benden doğuyor. Sen eğer açıklarını kapatırsan, sen eğer kendine geri dönebilirsen, kendini ortaya çıkartabilirsen zaten bunları artık yazmıyor, bunları sormuyor olacaksın. O yüzden önce kendine dürüstçe bu soruları sor. Ondan sonra da insanları yargılarken bir kendine dön bak. Ben nerede, ben ona neyi verebildim, ben nerede hata yapıyorum? Çünkü şu cümlem bana yetiyor. Çeyreğini bile karşılık olarak alamıyorum. Sen zaten rüşvet veriyorsun olur o zaman. Ben bir şey veriyorum ve onun karşılığını almak istiyorum. Eğer böyle bir ilişki tahsis edersen orada hayal kırıklığı yaşaman garanti. Sen nasıl bir ilişki kurmak istiyorsan, insanlarla nasıl konuşmak istiyorsan, nasıl var olmak istiyorsan bunları ortaya koyabiliyor musun? Gerçekten olduğun gibi yaşayabiliyor musun? Yemenden, içmenden, kıyafetinden, dinlediğin müzikten. Eğer öyle değilse zaten bu çatışmaları yaşaman çok normal. İşte temel kritik nokta burası. İlk önce bizim kendimizi bütünlememiz ve kendimizi ortaya koyabilmemiz. Ondan sonra bu sorunların birçoğunun ortadan kalktığını göreceksin zaten. Ama bunlar bir süreç. Küçük değişimler diyoruz biz burada. Bunların hepsi süreç ve küçük değişimlerin toplamı olabilir ancak. Senin atacağın ilk adım şu olabilir. Şunu unutma. Ben değerliyim. İnsanların, herkesin sevebileceği bir insanım ve olduğum gibiyim. Bunu kendine hatırlat. Bunu kendine her gün hatırlat. Defalarca hatırlat. Bu bile sende yavaş yavaş kendini daha çok ifade etmeni sağlayacak cesaret sana verecektir. Ve umuyorum daha sonra göreceksin ki aslında insanlar seni kırmaya çalışmıyorlar. Sen kırılıyorsun.